Tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz V I P Fizik kanalına hoş geldiniz. Bugün ısı sıcaklık genleşme video serisinin e, hacimce genleşme kısmından konuya devam ediyoruz. Umarım videolar faydalı oluyordur. Eğer videolarımız faydalı oluyorsa, yani beğeniyorsanız videolarımızı beğenmeyi ve etkileşimini arttırarak bize katkıda bulunmayı unutmayın diyorum gençler. Hacimce genleşme nedir? Şimdi ona bakalım. Sıcaklığı değiştirilen bir cismin üç boyutta, biliyorsunuz hacim demek X, Y, Z boyutları demek. üç boyutta meydana gelen genleşmesine hacimce genleşme deniyor. Isıtırsan tabii ki büyür, soğutursan da küçülür, büzüşür. Şimdi bunda da ilk hacim çok önemli. Biliyorsunuz boyca genleşmede ilk boy çok önemliydi. Yüzeyce genleşmede ilk yüzey alanı önemliydi. Hacimce genleşmede de ilk hacim önemli. Yani ilk hacimi büyük olan daha çok genleşir. İlk boyu büyük olan daha çok uzar gibi. Oldukça mantıklı bir şey. İlk hacim önemli. üç lambda diye bir şeyle karşılaşıyoruz. Çünkü hacimce genleşme hani hem X hem Y hem de Z boyutunda gerçekleştiği için buraya üç var. Fakat bu üçün bir önemi yok. Çünkü niye? Bütün hacimce genleşmelerde bu üç var. Yani bu sadeleşiyor gidiyor zaten. Bunu dert etmeyelim. Hiç kafaya bile takmayın. Bir de ne var? Delta T var. Yani ne kadar sıcaklığını fazla arttırırsan madde o kadar çok genleşir anlamına geliyor. İlk hacmi büyük olan her zaman daha avantajlı. Bunu unutmayın. Şimdi artık geçiyoruz sıvılarda genleşmeye. Çünkü katılarda genleşme hep birbirinin aynısı. Yani e, boyca genleşmeyi anladı, anladığınızda zaten yüzeyce genleşmeyi de anlamış oluyorsunuz. Hep birbiriyle alakalı şeyler. Sıvılarda genleşme de tıpkı katıların hacimce genleşmesi gibidir. Hiçbir farkı yok. Yani size formül yaz- yazayım desem şöyle yazarım. Delta V eşittir. Yani hacimce değişim, sıvının hacimindeki değişim. Sıvının ilk hacmi çarpı üç lambda yazmam. Çünkü e, katılar için hani o üç boyutta her boyuta lambda demiştik. Sıvılarda genleşme katsayısına alfa denir genelde. Çarpı delta T. Yani neye bağlı? İlk hacme bağlı, genleşme katsayısına bağlı ve sıcaklık değişimine bağlı. Yine aynı yani. Katılarda genleşmenin aynısı. Evet, devam edelim. Sıvılar hacimce genleşir. Genleşme katsayısı sıvılar için ayırt edicidir. Peki kimler için ayırt edici değildir? Gazlar için genleşme ayırt edici değildir. Gazlar zaten genleşe genleşe bir hal olmuş. Daha ne genleşecek? Almış başını gitmiş zaten. Katıların hacimce genleşme olayından herhangi bir farkının olmadığını zaten az önce de ne yaptım? Belirttim. Şimdi gelelim soru çözerek kavratacağım bunu size. Eşit hacim bölmeli şekildeki kaplarda bulunan sıvıların genleşme katsayılarını işte alfa x, alfa y, alfa z olarak vermiş.
Diyor ki sıvıların sıcaklıkları eşit miktarda eşit miktarda arttırıldığında sıvı yükseklikleri eşit oluyor. Yani örnek veriyorum. Bunun sıcaklığını delta T'ye kadar, bunun sıcaklığını da delta T'ye kadar, hepsinin sıcaklığını delta T'ye kadar arttırdığımda sıvıların seviyeleri örnek veriyorum buraya geliyor. Çünkü eşit oluyor ibaresini kullandı. Şimdi bakalım kim daha yetenekli. Şimdi bu ne kadar genleşmiş? iki birim. O zaman X için yazıyorum. Genleşme miktarı eşittir. İlk hacmi ne kadar? Kaç tane sıvı var bu cisimde? İlk hacmi yazacağız. sekiz tane. O halde yazıyorum. sekiz çarpı ilk hacmi sekiz. Lambda x yani genleşme katsayısı çarpı sıcaklık değişimi zaten delta t'ydi. Diğerine geliyorum. Diğerinin genleşmesi de iki tane olduğu için yine iki V eşittir. Kaç birim var bunda? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı da altta on iki. on iki çarpı lambda y çarpı delta t diyorum. Ötekine geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane genleşmiş. sekiz V kadar. İlk hacmi ne kadar? sekiz, pardon iki, dört, altı, altı kadar. altı çarpı lambda z çarpı delta t. Yani gözle şöyle bir baktığınızda bile hacmi çok az olmasına rağmen çok genleşen kim? Z sıvısı. Demek ki en yetenekli olan Z'dir. Yani bunu hiç uzatmaya bile gerek yok. En azken o kadar genleşiyor ki bu şu anlama geliyor. Bu adam yetenekli. Yani bu adamın genleşmeye karşı hassasiyeti yüksek. Peki X ve Y'yi kıyaslarken ikisi de ne kadar genleşmiş? İkisi de iki V kadar genleşmiş. Peki kim normalde daha avantajlıydı? Kimin sıvısı daha fazlaydı? Y'nin sıvısı daha fazlaydı. Bakın on iki idi. on iki olmasına rağmen iki genleşmiş. X'in sıvısı daha az. Bakın sekiz. sekiz olmasına rağmen iki genleşmiş. Demek ki az olmasına rağmen daha iyi genleşen kim? X. Demek ki X'in genleşme özelliği de Y'den daha güçlü olduğu için Z, X, Y bu sorunun cevabıdır. Yani cevabı Denizli'dir. Evet, devam edelim. Şekildeki kapta oda sıcaklığında H yüksekliğinde saf zeytinyağı bulunmaktadır. Buna göre kaptaki zeytinyağı ısıtılırsa ne olur? H artar. E, zeytinyağı ısıtıldığında yükselecek. Sonuçta ne olacak? Genleşecek. Genleştiği zaman böyle şişecek biraz. Yani yüksekliği artar. Zeytinyağının öz kütlesi azalır. E bu da doğru. Çünkü öz kütlenin formülü M bölü V'dir. Kütle değişmiyor. Sen ısıttın diye zeytinyağı bir kilo iken iki kilo olmuyor. Eğer böyle olsaydı akşama kadar evde zeytinyağı ısıtırdık değil mi? Yani kütle değişmez. Ama ısıtınca madde şiştiği için hacmi artıyor. Dolayısıyla öz kütle düşmüş oluyor. Zeytinyağının hacmi artar. Zaten doğruydu. Cevabı E şıkkı olarak buluyoruz. Ve geldik çok çok önemli bir mevzuya. Gerçekten Ö S Y M öğrencileri buradan kaç defa öğrencileri buradan Tonga'ya düşürdü. Sayısını bile hatırlamıyorum. Çok sorar.
e, ve kritik bir şeydir. Kesinlikle sorularında olmazsa olmaz bilinmesi gereken bir olaydır bu. Suyun genleşme özelliği. Yani suyun özel durumu. Su, daha önceki videolarımda da bahsettim. Diğer maddeler gibi davranmıyor. Su biraz özel bir madde. Normal bir madde olsa buzun suya ne yapması gerekir? Batması gerekir. Çünkü buz katıdır, su sıvıdır ve katı sıvıya batması gerekir ama buz öyle olmuyor. İşte bu özel durumu olduğu için. Gelin suyu biraz güzelce inceleyelim. Sıvıların ve katıların sıcaklığı arttıkça hacmi de artar. Hacmi artınca da öz kütlesi azalır. Normalde böyledir. Ancak su sıfır derece ile dört derece arasında çok özel davranıyor. Zaten bakın burada sıfır ile dört arasına özel davranış demişim. Çünkü sıfırdan dörde gidene kadar suyun hacmi artması gerekirken azalıyor. E, hacmi azaldığı için sıfırdan dörde gelene kadar öz kütlesi de büyüyor. Çünkü D eşittir M bölü V'de. Eğer hacim azalırsa öz kütle artar. Ve bakın artı dört derecede suyun öz kütlesi bire kavuşuyor. Yani biz sorularda hep suyun öz kütlesini bir alıyoruz ya. İşte suyun öz kütlesi ne zaman bir? Aslında artı dört derecede suyun öz kütlesi bir. Her zaman bir değil yani. Suyun bu özelliği o kadar fazla işe yarıyor ki denizlerde hayat bu sayede gerçekleşiyor. Eğer kışın denizler üstten değil de dipten donmaya başlasaydı balıklar yaşam alanı bulamazdı. Fakat su üstten donmaya başlıyor. Çünkü e, suyun işte dört derece olduğunda yoğunluğu maksimum oluyor. Yoğunluğu maksimum olunca da o su aşağı iniyor. Yani şunu demek istiyorum. Kışın ortasında bile denizin dibinde artı dört derecelik su var. Çünkü artı dört derecelik su suyun en yoğun olduğu hali olduğu için, yoğun olan da aşağı çöktüğü için bu ne demek? Kışın ortasında bile balıklar için artı dört derecelik bir ortam sağlanmış oluyor. Bu mükemmel bir olay. Evet, kısacası fazla uzatmama da gerek yok. Su sıfır ile dört derece arasında özel bir davranış sergiliyor. Normal maddeler sıfırdan dört dereceye çıkartılırken öz kütlesi küçülür ama suyun öz kütlesi sıfırdan dört dereceye artıyor. Normal maddelerin sıfırdan dörde giderken hacmi büyür. Suyun sıfırdan dörde giderken hacmi büyümüyor, küçülüyor. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi bakın, deniz seviyesinde bulunan bir gölün üst yüzeyi şekildeki gibi donmuştur. Tekrar söyleyeyim. Bakın burada sırası gelmişken. Şimdi denizin en alt tarafı, yani şu C noktasının olduğu yer suyun en yoğun olduğu yerdir. Çünkü yoğun olan dibe çöker değil mi? Peki su en, nerede en yoğundu? Artı dört derecede. Yani C noktasının sıcaklığı sıfırdan büyüktür yani. Artı dört falandır. Hava sıcaklığı düşerse buz kalınlığı artar diyor. E şimdi havanın sıcaklığı düştükçe e buzun biraz daha kalın bir kısmı donar. Yani böyle daha katı olur. Tabii ki bu doğru.
Evet, A noktasının sıcaklığı dış ortamın sıcaklığına eşittir. Şimdi hava kaç derece ise A noktasının sıcaklığı ona eşittir. Çünkü aynı ortamda olmuş oluyor. Ve burada bu doğru. B noktasının sıcaklığı sıfır santigrattır diyor. Şimdi B noktası suya temas eden bir yer değil mi? Burada hem su var, yukarıda da buz var. Su ve buzun buluştuğu noktadır B noktası. Su ve buz hangi derecede aynı olabilir? Yani su ve buzun aynı derece olabildiği tek sıcaklık var, o da sıfır santigrat. Yani sıfır santigratın dışında ya tamamen buz olursun, mesela eksi beş derece, ya da sıfırın üstünde tamamen su olursun. Veya mesela artı beş derecede buz olmaz, su olur. Onun gibi işte A noktası dış ortama eşittir, bu doğru. B noktasının sıcaklığı sıfırdır çünkü suyla buzun buluştuğu nokta sıfırdır. C noktasının sıcaklığı sıfırdan büyüktür çünkü orası suyun en yoğun olduğu yer. Muhtemelen orası artı dört derecedir. Sorunun cevabı E şıkkı. Isıca yalıtılmış bir kapta bulunan sıvının sıcaklığı arttırıldığında hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi şu an sıvının kaç derecede olduğunu bilmiyorum. Belki bu sıvı on derecedir, yirmiye gidiyordur. Belki de bu sıvı sıfır derecedir, ısıtıldıkça artı dört derece olacak. Bilemiyoruz değil mi? Sonuçta bize suyun ilk sıcaklığını vermiş mi? Vermemiş. Sonuçta buna sıvı demiş. Belki bu sıvı su da olabilir. Olmayabilir. Bak her şeyi düşüneceğiz. Kesinlikle sorularında var ya, çok uyanık olacağız gençler. Evet, hangileri doğru? Sıvının sıcaklığı arttırıldığında ısısı artar. Şimdi şu an sınava girecek iki buçuk milyon öğrencinin iki milyonu buna doğru diyecek. İşte fizik netleri bundan dolayı düşüyor. Isı artar diye bir şey yanlış. Çünkü ısı karşılaştırılabilecek bir kavram değil. Siz maddeye alttan enerji veriyorsunuz değil mi? Ocağı buradan yakmışsınız, maddeye enerji veriyorsunuz. Dolayısıyla bu maddenin enerjisi artar. Ne artar? Isısı artar yerine iç enerjisi artar deseydi doğru olurdu. Şimdi ısısı artarı kabul edince şöyle bir şey de oluyor. O zaman ben derim ki bu maddenin ilk ısısı neydi? Son ısısı ne? Hani ilk ısısı neydi ki sen ona arttı dedin? Dolayısıyla ısı için böyle bir kavram yanlış. Öz ısısı değişmez diyor. Sıcaklığı değişen maddelerin öz ısısı değişir. Yani böyle bir kesinlik de yok. Sonuçta bu sıvı su sıfırdan dört dereceye çıkıyorsa öz kütlesi, pardon öz ısısı, ben öz kütle gibi anladım onu, özür dilerim. Yani şu küçük C'den bahsediyor. Öz ısı maddeler için ayırt edici bir özellik zaten. Sıvının, yani mesela suyun öz ısısı birdir. Dolayısıyla sen bunu biraz ısıtsan da o bir olarak kalır. O değişmez. Bunda bir sıkıntı yok. Bu kesin doğru arkadaşlar. Ben öz kütleden bahsediyordum az önce. Öz kütle artar diyor.
Artabilir, azalabilir. Eğer sıfırdan dörde çıkan bir madde ise öz kütlesi artar. Yani suysa. Eğer artı dört derecede ise bu, biz ısıtarak sekiz dereceye çıkarıyorsak o zaman da öz kütlesi azalır. Çünkü suyun öz kütle grafiğini şu şekilde. Yani artı dörde kadar artıyor ama artı dörtten sonra öz kütle ne oluyor? Azalıyor. Dolayısıyla kesinliği yok bunun. Yani öz kütlesi artabilir, azalabilir. Kesinliği yok. Sıvı yüksekliği artar demiş. Şimdi bunun da bir kesinliği yok. Çünkü sıvı yüksekliği artar demek hacmi artar demek. E şimdi D eşittir M bölü V'ye göre hacmi artarı kabul edersek öz kütlesi de kesin azalırı kabul edeceğiz. Dolayısıyla biz az önce öz kütlesi azalabilir, artabilir dediğimiz için bunun sıvı yüksekliğinin artacağının bir garantisi yok. Eğer sıfırdan dörde gelen bir sıvıysa bu öz kütlesi artacaktır. Öz kütlesinin artmasının yolu nedir? Hacminin azalmasıdır. Yani hacmi azalabilir, artabilir. Bunun da bir kesinliği yok. Çok güzel bir soru. Cevabı yalnız iki. Kesin olan sadece iki var. Evet, şimdi dikkat demişim. Sıcaklıklarını eşit arttırmak ile eşit miktar ısı vermek çok farklı şeyler. Aynı anlama gelmiyor. Sıcaklıklarını eşit arttırmak hepsine delta T'ye kadar sıcaklığını arttırmak anlamına geliyor. Fakat eşit miktar ısı vermek hepsini tüpün ya da ocağın üzerinde eşit süre tutmak anlamına geliyor. Şimdi burada ben bunlara mesela biri çember, yani doğru düzgün maddesi bile yok. Kenarında sadece şöyle tel var. Birisi daire böyle. Birisi küre, her yeri dolu, üç boyutlu top gibi bir şey. Şimdi kütle olarak kıyaslarsanız kimin kütlesi en büyük? Kürenin. Siz şimdi bunlara eğer eşit miktar ısı verirseniz, yani çemberi de bir dakika ocağın üzerinde tuttun, daireyi de bir dakika ocağın üzerinde tuttun, küreyi de bir dakika ocağın üzerinde tuttun. Kimin sıcaklığı çok değişir? Çemberin. Çünkü onun maddesi az, hemen kızarır. Daire biraz daha az etkilenir. Küre çok az etkilenir. O yüzden çemberin yarıçapı çok büyük olur. Çok etkilendi ya. R çember en büyük olur. Sonra R daire olur. En yarıçapı en küçük kalan, yani fazla etkilenemeyen R küre olur. Bakın eşit ısı verirsek bu mevzu olacak. Fakat eğer eşit ısı değil de başta söylediğim gibi sıcaklıklarını eşit arttırıyorum derse sen kesinlikle şunu düşünmeyeceksin. Çemberi ne kadar tüpte tuttu, daireyi ne kadar tuttu, bu bizi ilgilendirmiyor. Sıcaklıklarını eşit arttırıyorum dediğinde çemberi de delta T'ye kadar arttırmak, daireyi de delta T'ye kadar arttırmak, küreyi de delta T'ye kadar arttırmak anlamına gelir. Ve bunlar aynı madde ise eğer, yani çember, daire, küre hepsi aynı cins madde ise sıcaklıkları eşit artınca boylarındaki değişim de eşit olacağı için bunların yarıçapları eşit olur. Yani çemberinkisi eşittir daireninkisi, o da eşittir küreninkisi olur. Yani biri bir boyutta büyür, biri iki boyutta, biri üç boyutta ama eşit olur. Yani R'leri eşit olur. Buna dikkat edin. Yani zor sorularda bunlar karşımıza gelebiliyor. Evet, şimdi burada birkaç özel durumdan bahsetmişim. Duvara sabitlenen cisim yalnız uç kısmı uzar. Bu doğru. Çünkü cismi siz duvara sabitlediğiniz zaman bir tarafa uzayamayacağı için sadece bu tarafına uzamak zorunda kalacaktır arkadaşlar. Serbest haldeki cisim iki tarafa da uzar. Yani şimdi örnek veriyorum, bu iki L kadar uzayacaksa bu cisim iki L kadar uzayacaksa L kadarı bir tarafına, L kadarı bir tarafına uzar. Fakat bu cismi sen duvara sabitlersen bu cisim iki L kadar uzayacaksa tamamı buradan iki L kadar ne yapar? Uzar. Büyütmek ya da küçültmek açıları değiştirmez diye tekrar hatırlatıyorum. Yani bir levhanın içerisindeki açılar alfa ve beta ise siz bu levhayı ısıtsanız da soğutsanız da üçgen büyür ya da küçülür. Onda sorun yok. Ama üçgenin açıları yani alfa ve beta ne yapmaz? Değişmez olarak bileceğiz. Katı, sıvı ve gaz maddelerin ısı etkisiyle genleşmesinden teknolojide faydalanılmaktadır. Buna göre araçlardan, araçlarından hangileri genleşme ilkesiyle çalışmaktadır? Termometre. Termometreler sıvıların ya da metallerin genleşme prensibini kullanarak işte hava ısınınca termometrenin içerisindeki sıvı da ısınıyor. Sıvı ısınınca sıvı genleşiyor ve sıcaklık termometrenin içerisinde sıvı böyle yükseldiği için sıcaklık artıyor. Yine termostat da aynı şekilde maddelerin ısı etkisiyle genleşme özelliğini kullanır termostatlar. İşte belirli dereceye ayarlarsın. Belirli dereceye geldiğinde işte kettle'ın şeyi atar, elektriğini keser. Yani bunlar yine maddelerin ısı etkisiyle genleşme prensibinden yararlanıyor. Seyahat balonları, yine balonlar da ısı etkisinin genleşmeye etkisinden yararlanıyor. Çünkü işte balonun içerisinde gaz var ve siz buradan ateşi yaktığınızda gaz genleşiyor. Gaz genleşince öz kütlesi küçülüyor. Öz kütlesi küçülünce de balon yukarı doğru yükseliyor. Yani bu olayların üçünde de genleşme ilkesi var arkadaşlar. Gelelim böyle bir soruya. Ne yapacağız bu soruda? Şekildeki K küresi ve L dairesi ortamın sıcaklığı yirmi beş iken M halkasından geçmektedir. Şu anda yirmi beş derece iken bundan geçiyormuş. Ortamın sıcaklığı sıfıra düşürüldüğünde, sıfıra düşürmek ne demek? Küçültmek. Yani bunları büzüştüreceğiz. K geçiyormuş, L geçemiyormuş. Çünkü sadece K geçiyor diyor. Şimdi soğutulduğunda demek ki K'nın küçülmesi çok fazla M'ye göre.
Yani M fazla küçülmüyor. M böyle biraz büyük kalıyor. K da daha çok küçülüyor ki ne oluyor? İçinden geçiyor. Şimdi soğuturken amaç küçültmek değil miydi? Peki kim iyi küçülmüş? K. Demek ki K'nın genleşme katsayısı M'den daha büyüktür diyebiliyorum. Peki ortamın sıcaklığı otuza çıkarılırsa amaç ne olur o zaman? Büyütmek. Yani uzatmak olur. Peki uzatırken, yani bunların ısıtırken kim daha fazla genleşmiş? Bu sefer L geçebiliyor diyor. Bunları ısıttığımızda bunların hepsi büyür. Bunların hepsi büyür. Fakat geçebildiğine göre L mi çok büyümüştür, M mi çok büyümüştür? L çok büyüseydi zaten içinden geçemezdi. Demek ki M L'den daha çok büyüyor. Böyle kocaman halka oluyor ki L içinden geçebiliyor. O halde ısıtırken amaç büyütmekti. Ve daha fazla büyüyen M olduğu için, amaca iyi hizmet eden M olduğu için M'nin genleşme yeteneği L'den daha fazladır diyoruz. Dolayısıyla sıralamayı yaparsak K M'den büyük genleşme özelliği olarak, o da L'den büyük diyoruz. Oldukça güzel bir soru. Sorunun ana mantığı ısıtırken amaç büyütmek, kim daha çok büyümüşse o bize daha çok iyi hizmet etmiş. Yani onun genleşme katsayısı büyüktür diyeceğiz. Soğuturken amaç küçültmek olduğu için işte daha fazla küçülen daha yeteneklidir, genleşme özelliği daha iyidir diyeceğiz. Ve bu soruyla birlikte bu videonun da sonuna geldim. Sürçülisan ettiysem affola. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.